40 kartal, 40'ı konar, 40'ı kalkar.
Bazmalaman, eller bazmalanamadık. Aa.
Başıma neler gelecek belli değil.
Gülben Hanım siz de ortalığı karıştırmayın rica edeceğim artık.
Söyle, bir daha söyle.
Pazar günü açın televizyonda izleyin.
Tek tek yaylaları saymış Fuat abi burada.
Bak bak bak, o içinde yaşıyor şu an. Müzik yok ama.
Yavuz Saklı birinde yaylalar bizim olsa gibi bir şey ama.
Alper istersen sen başla. Ben senin yalanın bittikten sonra gerçekleri anlatayım.
Reha Bey gerçekten muazzam bir manipülatörsünüz.
Ayhan bir silkelen, kendine gel.
Ama action sahnesi çekmek ilk defa söz konusu olduğu için bildiği bir şey değildi.
Action sahnesi nasıl çekilir yazsaydınız. Çözersiniz her şeyi ya.
İlk turda böyle zaman zaman bizi yanıltan, oyunculuklar yapan, kandırmaya çalışan, zaman zaman daha böyle dürüstçe doğruları anlatan, bizi bilgilendiren jüri üyelerimiz bu etapta tamamen sizin yanınızda. Onlara tamamen güvenebilirsiniz. Çünkü bu sefer sizi yürekten destekleyecekler, sizin için bir şeyler yapmaya çalışacaklar, size puan kazandırmaya çalışacaklar. Ya bir tekerlemeyi 3 kez ard arda hızlı ve kusursuz bir şekilde söyleyecekler ya da bir şarkının anlaşılmaz bölümünü sizin için anlamaya ve telaffuz etmeye çalışacaklar. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hazırsanız ikinci turumuz başlıyor. Evet. Bak hepsi, hepsi, hepsi beni seç, beni seç diye bakıyor. Görüyor musun? Evet, o zaman Kübra'cığım senin puanın yüksek. Seninle başlayalım.
Tamam.
Kimi seçmek istiyorsun?
Ben Belçim Hanım'la başlamak istiyorum tekrar.
Teşekkür ederim Kübra. Umarım sana şans getiririm.
Umarım.
Belçim senin için birazdan söyleyeceğim tekerlemeyi hızlı ve kusursuz şekilde 3 kere söylemeye çalışacak. Fakat sen ona öylece bakmayacaksın.
Tamam.
Önünde görmüş olduğun kibriti yakmanı isteyeceğim senden. Ve kibriti yaktığın an süren başlayacak. Kibrit sönene kadar da aslında senin süren değil, Belçim'in süresi başlayacak. Ve Belçim tekerlemeyi söylemeye çalışacak.
Tamam.
Hazır mısın Belçim?
Hazırım.
40 kartal, 40'ı konar, 40'ı kalkar.
40 kartal, 40'ı konar, 40'ı kalkar.
Kibritini hazırla Kübra.
Hazırım.
Hazır mı? Belçim senin için son kez tekrarlıyorum tekerlemeyi. 40 kartal, 40'ı konar, 40'ı kalkar. Yakalım kibriti. Ve süren başladı.
40 kartal, 40'ı konar, 40'ı kalkar.
Hızlı, hızlı.
40 kartal, 40'ı konar, 40'ı kalkar. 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 40 kartal, 40'ı konar, 40'ı kalkar.
Helal.
40 kartal.
Bravo, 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 bravo.
Ve hanene tam 50 puan kazandırdı Belçim. Teşekkür ediyoruz sana. Evet Ayhancığım, kimi seçiyorsun?
Valla benim arkadaşlarım Reha Bey'in bana benzediğini söylüyor. Evet, yani şu yüz şöyle bakarsanız Reha Bey <laughs> şöyle. Kendisini çok sempatik de buluyorum.
Nasıl bakarsak?
Yani.
Saçlarım o şekilde kıvırcık kıvırcık oluyor uzatınca. Direkt söylediler yani. Hatta okuldan arkadaşlar söyledi. Biraz da o yüzden Reha Bey'i seçmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Ay çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Kaderimiz benzemesin.
Reha abicim sana şarkı çıktı. Bunda kibrit falan yok. Süre sınırlaması yok.
Oh wow wow wow. Hı hı.
Şimdi Reha abiye bir şarkı vereceğiz. Ve şarkının anlaşılması güç, anlayamadığımız yerini bizim için anlamaya, çözmeye çalışacak. Onur da bu turda bana yardımcı olacak.
Tabii ki.
Sevgili Onur, ver şarkımızı.
Yeşil yeşil kuşan yanayda yananayda, yeşil çimene düşen yanayda yananayda.
Bir kere daha isteyeceğim.
Yeşil yeşil kuşan yanayda yananayda, yeşil çimene düşen yanayda yananayda.
Yeşil yeşil kuşan yanay da yananay. Yeşil çimene döşen yanay da yananay.
Evet doğru, doğru.
<laughs>
Reha abi harikasın.
Süper ya.
Vallahi terledim, terledim. Ay, ben teşekkür ederim vallahi.
Döşen kelimesi düşen gibi algılanıyormuş. Yeşil gey yeşil kuşan, yanayda yananayda, yeşil çimene döşen, yanayda yananayda. Doğru söyledim ve yarışmacımıza puan kazandırdın.
Evet.
Çok teşekkür ederim Reha Bey.
Harika.
Gurur duyuyorum size benzediğim için.
Ben teşekkür ederim vallahi.
Muhteşem.
Evet. Sağ olun.
Kübra'cığım, kimi seçiyorsun?
Evet. Ben Can Bey'le devam etmek istiyorum.
Güzel Kübra, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Buyursunlar. Ne verelim Kübra'ya, ne yapalım?
50 puan.
Bir 50 puan fena olmaz.
50 puan.
Can, o zaman biz de sana bir şarkı verelim.
Ya bana tekerleme versenize.
Ya <laughs> tekerlemelerde <laughs> ustasın, onu anladık. Gelsin Can'ın şarkısı.
İnşallah, tamam.
Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa.
Seni vermem ellere Konya üstüme kalksa mı? İlk başında ne diyor da? Bir dakika, bir dakika.
Yuh!
İlk başında ne diyor abla acaba?
Yuh! Konya mı?
Bir dakika. Konya mı?
Konya mı?
Alper Bey ne oluyor ya? Ne Konya'sı? Kübra heyecanlanma. Bende.
Tamam.
Tekrar göndermemi ister misin?
Lütfen Onur'um gönderelim.
Tekrar geliyor şarkın.
Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Seni vermem ellere, Konya üstüme kalksa.
Benimkiler hep çok uzun ya. Başını unutuyorum. Ben yazacağım bunu ya.
Sakın eline kalem kağıt.
Almadım Gülben Hanım.
Tamam.
Gülben Hanım almadım. Lütfen. Lütfen.
Teşekkürler. Gözüm üstünde hiç kağıtla.
Ya ben zaten zor durumdayım. Zaten zor durumdayım.
Böyle yapacaksın böyle.
Can bir kere daha dinlemek ister misin?
Tamam. Ama bir de durdurun. Bölün ikiye. Daha bölün daha be.
Daha ne yapalım senin için?
Çok uzun, çok uzun.
Peki. Peki Onur, senin için ikiye bölüp dinletecek.
Peki ilk yarıyı dinletiyorum.
Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı.
Aşar dereleri aksa yukarı, aksa yukarı.
<laughs>
Bayağı işte akabildiğinde yukarı. Ben onu bilmiyorum ki ya. Onu yazmışlar.
Olmaz. Olmadı Can.
O yaylalara gitmeyin böyle
Ama yani
Olmadı mı?
oluyor işte.
o da olmadı. Ama bir kere daha deneyebilirsin. Dinleyebilirsin. Bir kere daha verelim istersen.
Hadi bir tamam hadi bir tanesi.
Son kez.
Son bir daha dinleyelim.
Son kez.
Son.
Yine bölüyorum. İlk yarıyı gönderiyorum Can.
Tamam.
Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı.
Ama ben asar dereleri aksa yukarı aksa diye ben anlıyorum
Evet.
Evet, evet, evet.
defalarca.
Tamam.
Doğru.
Tamam.
Evet. Tamam.
Öyle.
Evet,
Doğru diyorsun.
Evet.
süper. Ha, süper, tamam.
Tamam.
Arkadaşımız doğru diyor.
Teşekkürler, devam edelim.
İkinci yarıyı.
Bir daha söyle, bir daha. Bir daha söyle.
Dur bir kere daha söyleyeceğim, evet.
Çok yakıştı, bir daha söyle. Asar.
Gülben Hanım siz de ortalığı karıştırmayın rica edeceğim artık. Söyledik burada, dinleseydiniz.
Evet ama çok sempatik gözüküyorsun.
Açın.
Bana güvenebilirsin. Söyle, bir daha söyle.
Pazar günü açın televizyonda izleyin. Unuttum ki. Asar dereleri aksa yukarı aksa diye.
Tamam.
Evet.
Aklına kalmış mı? Tamam.
İkinci yarısını da bir dinleyelim.
Süper. Devam.
Seni vermem ellere, Konya üstüme kalksa.
Evet, ikinci kısım. Bir şey üstüne kalsa vermeyecek elleri ama ne üstüne kalsa acaba bu
Seni vermem
Ha.
şahsın?
ellere, Konya üstüme kalksa.
Dünya demiyor değil mi orada?
Maalesef kabul edemiyoruz.
Gülben Hanım bir dakika, bir saniye. Çok pardon.
Can kabul edemiyoruz da şu anda mesela söyleyebilir misin hiç dinlemeden? Yok, gitti aklından, <laughs> bitti.
<laughs> O kadar bitti zaten.
Ya.
Yok, maalesef kabul edemiyoruz. Puan kazandıramadı Can size.
Olsun.